Sevgili TÜMMER izleyicileri, bugünkü konuğumuz çok önemli. İZFAŞ Genel Müdürümüz Canan Hanım. Ankara'dan bugün misafir ediyoruz. Canan Hanım, hoş geldiniz TÜMMER T V'ye.
Hoş bulduk TÜMMER T V'ye. Hanifi Başkanım, çok teşekkür ederim.
Evet, Canan Hanım'la bugünkü İZFAŞ'ımızı konuşacağız. yirmi dokuzuncu Uluslararası on yedi ve yirmi Nisan iki bin yirmi dörtte gerçekleştirdiğimiz fuarımızı konuşacağız. Bugün onu değerlendireceğiz. Evet Canan Hanım, yirmi dokuzuncu kez tüm dünyaya İzmir'de kapılarımızı açtık. kırk yedi firmayla yola çıkılmış güzel bir hikayesi olan bir fuarımız. Mermer, Doğal Taş ve Makina Teknoloji Fuarımız bin iki yüz firmaya geldi. Çok güzel bir hikayesi var. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Dediğiniz gibi e, Nisan ayında tam Ramazan Bayramı'nın sonrasında dev fuarımız MARBLE İzmir'in sektörümüzün fuarının yirmi dokuzuncusunu gerçekleştirdik. Oldukça verimli geçtiğini söyleyebiliriz. E, geçen yılki fuarımızdan rakamsal olarak fuarımız daha da büyüdü. E, ürün çeşitliliğimiz daha da arttı. Bir takım değişikliklerle fuarımıza geldik. Yine e, operasyon olarak bir sıkıntı yaşamadan ve hem katılımcı firmalarımızı hem e, fuarı yüz yirmi beş ülkeden ziyaret eden, yetmiş dokuz ilden ziyaret eden alıcılarımızı, sektörümüzü memnun eden sonuçlara ulaştığımızı düşünüyoruz. Tabii her sene daha iyisini yapmak koşuluyla hazırlıklarımıza da devam ediyoruz.
Evet, İzmir Büyükşehir Belediye'mize de hayırlı olsun. Cemil Başkanımız yeni göreve geldi. Sizlere de hayırlı olsun. İZFAŞ Genel Müdürü olarak hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hem İzmir'imize hem Cemil Başkanımıza ve sektörümüze de hayırlı olmasını diliyorum. Biz de elimizden geldiği kadar TÜMMER Başkanı olarak ve TÜMMER yönetim olarak İZFAŞ'a her zaman sahip çıkmaya, bu konuda kendi alanımızda her zaman hem sahip çıkmaya ve aynı zamanda da desteklemeye hazırız.
Eksik olmayın başkanım.
Peki C holü ile ilgili ciddi anlamda makinacılarla ilgili sıkıntılar vardı. Bunu her TÜMMER Başkanı iken de ve TÜMMER Başkan Vekili yaptığım dönemde de e, teşekkür ederiz. Bu C holü ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, Hanifi Başkanım, on yedi yirmi Nisan tarihleri arasında yaptığımız yirmi dokuzuncu Mermer Fuarı'ndan sonra Hemen boşaltma esnasında biz yeni fuarımızın hazırlıklarına zaten başladık. Çünkü fuar aynı zamanda bizim birinci gününden sonuncu gününe, hatta yükleme boşaltma esnasında firmalardan geri bildirimleri aldığımız ve bir sonraki sene için bizim için bir e, hazırlık şemasını oluşturduğumuz bir dönemde oluyor. Biliyorsunuz onu da bir danışma kurulu takip ediyor.
Evet.
E, C Holü ile ilgili her sene tabii serzenişler vardı. Ee, özellikle çadırla katılım yapılan senelerde artık makine sektörünün farklı arayışlarda olabileceği, kesinlikle çadırı kabul etmeyeceği, çadırda makinelerin sergilenmesinin sağlıklı olmadığı, verimli olmadığı yönünde çok eleştiriler vardı. Ve biz üç yıldır e, gururla söylüyoruz ki hiçbir makine firmamızı Fuar İzmir'imizin kapalı holleri dışında bir sergilemeye mecbur bırakmadık. Ve e, teknoloji olarak, holü olarak adlandırdığımız C holümüzde de peyderpey söz verdiğimiz gibi makine firmalarımızı yerleştirmeye başladık. Şu anda söyleyebilirim ki yirmi dokuzuncu Mermer Fuarı'nda C holümüzün yüzde sekseni makine firmalarına tahsis edilmişti. Güzel de sonuçlar alındı. Bu arada Türk mermer sektörünün büyümesiyle beraber teknoloji de çok büyüyor. Eskiden sadece yurt dışından alınan makineler bugün medarı iftiharımız olarak bizim fuarımız eliyle yurt dışına artık satılır hale geldi.
Çok şükür.
Dolayısıyla bu bizim sektöre karşı, makine sektörüne karşı da aslında bir yükümlülüğümüz. Çok güzel hem fuar sektörü besliyor hem sektör fuarı besliyor ve nihai hedefimiz C Holü'nün tamamen teknoloji firmalarından oluşması diyebilirim.
İnşallah bu yirmi bin metre açılış konuşmamda da Sayın Başkanlar, Cemil Başkanımızdan da talep ettik. O yirmi bin metreyi de inşallah önümüzdeki dönem ve yılların içerisinde inşallah bunu da ilave edersek o zaman ne olur? E, tamamen hiçbir sıkıntı ve dışarıdaki yüz yetmiş tane firmamızı da içeriye alırız. Ve daha doğrusu e, şunu da söyleyelim e, Genel Müdürüm, e, ve yabancı firmalarımızdan da daha, daha çok kapsamlı, daha çok uluslararası, daha çok yabancı katılımın da fuarımıza da katılımcı olmalarında hem bizlere hem sektörümüze ciddi anlamda katkı sağlar diye düşünüyorum.
Evet, siz baş, açılış konuşmasında bahsetmiştiniz başkanım. E, hatta diğer bahseden açılış konuşmasındaki başkanlarımız da olmuştu. Sonra da Cemil Başkan buna yönelik bir tasarruf planladıklarını söylemişlerdi. yirmi bin metrekare ile ilgili e, o zaman söylemek gerekirse şunu da ifade edeyim. Aslında fuar alanlarının, hollerinin büyütülmesine ve koşullarının iyileştirilmesine yönelik olarak Ticaret Bakanlığı'nın bir teşviki mevcut. Fakat bu teşvik çok sınırlı bir teşvik. Yani bunun mali kaynağının, finansal kaynağının bulunması konusunda belediye bir kamu e, tüzel kişiliği olarak her ne kadar kolaylaştırıcı rol olsa da biliyorsunuz şu anda maliyetler, inşaat maliyetleri sektörün malumu olduğu üzere çok yüksek. Fakat bizim plan notlarımıza işli yeni hollerimizin planı şu anda mevcut. Ticaret Bakanlığı da teşvikleri biraz siz sektöründe yardımıyla arttırırsa e, umuyorum ki kısa bir süre içerisinde bitireceğiz.
Biz de burada TÜMMER Başkanı olarak Ticaret Bakanımız inşallah bu programı e, izlerler e, ve yetkililer.
İnşallah biz de e, bu alanda da e, girişimlerimizi, taleplerimizi e, ileteceğiz Sayın Bakanımıza da.
Evet. Var olan teşviklerimiz için <clears throat> Sayın Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi de iletiyoruz. Fakat <clears throat> özellikle yapım işlerinde bu teşviklerin artırılması hem sektörün talebi hem e, İZFAŞ gibi fuar alanı işletmecisi olan fuar e, şirketlerinin de bir ihtiyacı demek lazım.
Evet. Bir de genel müdürüm, seramikçilerle ilgili biliyorsun seramik e, yapay malzemeleri biz fuara katılımını hani istemedik doğal taş sektörü olarak. Buradan bir kez daha hem Cemil Başkanımıza ve aynı zamanda da yönetiminize çok teşekkür ediyoruz. Sektörü de dinlediniz, sektörü de e, taleplerin doğrultusunda ilerledik. Tabii biz neticede e, yapay malzemeleri yapan firmalar da bizim firmalarımızdır.
Evet.
Onlar da bizim bir parçamızdır. Peki önümüzdeki dönemlerde bu seramikle ilgili bir fuar yapmayı düşünüyor musunuz? Bununla ilgili bir çalışma var mı? Biz hani bir danışma kurulu toplantısına ve bu sohbette biz böyle bir fuarı yapalım ve gerçekleştirelim diye sözlü olarak burada orada da dile getirdik.
Hı. Tabii.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sektörden talebi olan büyük firmalar var. Hatta İZFAŞ'ın böyle bir yüzey kaplamaları var. Yani Amerika'daki Coverings'i biraz daha Big Five'la birleştirerek ve biraz daha projeleri işin içine katarak daha ürün çeşitliliği bu düzeyde olan bir fuarı İZFAŞ'ın yapması konusunda sektörden önemli talep var. Bu konuyla ilgili ilk danışma kurulu toplantımızda projeleriyle bu fuara gelebilecek mermer sektöründeki katılımcılarımızın da bir nabzını yoklarız ve ondan sonra hızlıca iki bin yirmi beş planlarını alırız diye düşünüyorum.
İnşallah biz de e, TÜMMER Başkanı olarak biz de burada elimizde ne geliyorsa yapmaya hazırız, taahhüt ediyoruz. Peki bu tarihlerle ilgili zaman zaman e, tabii sektörden talepler değişik tarihlerde hani ben de dile getirmeye çalışıyorum. Arkadaşlarla da sektörlerle de konuşmaya çalışıyoruz. Tabii e, biliyorsunuz hep Ramazan ayı denk geldiği için eskiden hep yirmi işte Mart'ın sonunda hep Mart'ın son haftasını hep denk getirmeye gayret ediyorduk.
Hı hı. Mart sonu. Tabii son çarşamba.
Ama Ramazan ayı olduğundan dolayı biraz sıkıntı yaşanıyordu. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Mart'ın sonu tarihini artık fixleyemiyoruz malum sizin de söylediğiniz gibi Ramazan ayı sebebiyle. E, fakat tarihi işte hem Ramazan ayında fuar olmasın, hem Ramazan bayramı sırasında fuar olmasın, hem Coverings'e çok yaklaşmasın parametreyle bakarsak orada bir çarşamba cumartesiye yerleşmemiz lazım. Ben şunu öneriyorum sektörümüze ve değerli başkanlarımıza, sizlere. Ee, ilk danışma kurulu toplantımızda artık nerede ve nasıl tarihini planlayacaksak ilk gündem maddesi olarak E, bunu belirleyelim ve bütün sektörün oy birliğiyle, oy çokluğuyla buna karar verelim.
Tabii. Çok iyi olur.
Çünkü bu sektörün fuarıdır. Sektör için uygun tarihte İZFAŞ muhakkak ki bu fuarı gerçekleştirecektir ve biz iki bin yirmi beş planlamamız tamamen mermer fuarının tarihi oturduktan sonra ona göre çeşitlendireceğiz, ona göre yaygınlaştıracağız. O yüzden bir an önce tarihe karar vermekte ama bunu sektörle beraber yapmakta fayda var.
Şimdi tabii ben biraz da sektörümü düşünerek, tabii diğerleri de bizim neticede ülkemizde tüm üretimi yapanlar, imalatı yapan sanayiciler hepsi bizimdir. Yalnız burada da biraz da serzenişte bulunmak istiyorum. on yedi yirmi Nisan bizim çok önemli bir fuarımız İzmir'de ve Doğal Taş Makine Teknoloji Fuarı'nda. Biz on yedi yirmi Nisan'ı fuarımızı tarihini belirlediğimizden sonra on yedi yirmi Nisan'da da yine biliyorsunuz İstanbul'da bir TÜYAP fuarı gerçekleştirdiler.
Yapı fuarı.
Yapı fuarı. Maalesef bu da açıkçası sektörümüzü üzüyor. Tabii bizi bizim rakibimiz değildir. Ama bunu da e, Ticaret Bakanlığı ve diğer arkadaşlar da bunu da gözden geçirmeleri gerekiyor. Çünkü biz birbirimizden yarışmıyoruz. Birbirimize rakip değiliz. Biz e, bunu daha e, aklı selim düşünmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Peki Genel Müdürüm, bu bir de e, alıcılarla ilgili, yani dışarıdaki alım heyetleriyle ilgili çeşitlendirme konusunda neler söylemek istersiniz?
Hı hı. E, bu sene Ege İhracatçı Birlikleri, İstanbul İhracatçı Birlikleri ve e, Batı Anadolu İhracatçı Birlikleri ile alım heyeti programı düzenledik. Geçtiğimiz senelerde olan diğer birliklerimizin de seneye alım heyetlerinde bizlerle beraber olmasını özellikle Denizli'nin tabii umut ediyoruz. E, bu alım heyetlerinde on dokuz ülkeden yüz otuz firma e, kayıtlı olarak geldi ve birebir görüşmeler yaptılar. Ayrıca yüz yirmi beş ülkeden e, on bin yabancı ziyaretçi geldi ve toplam ziyaretçi sayımız yetmiş bin kişilere ulaştı. Tabii alım heyetleriyle alakalı muhakkak ki mimarlarla ilgili çalışma yapmak gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle de hedef ülkelerdeki mimarlarla ilgili işte Çin, Amerika, Hindistan, Suudi Arabistan, aynı zamanda Güney Kore, Brezilya, İngiltere gibi biz otuzuncu Mermer Fuarı'nda daha çok mimarlarla ilgili çalışmalara odaklanacağız.
Ben e, İhracatçılar Birlik başkanlarımla e, hem e, birebir görüşmemde hem de telefon trafiğinde, telefonla konuştuklarımızda biz yine TÜMMER Başkanlığı'nda İhracatçılar Birliği'mizin e, bir e, heyet oluşturup ve İZFAŞ'ı da bu ekibin içine koyarak bir ekip oluşturup biz hangi bölgelerde, hangi nasıl insanları alım heyetleri düzenleyeceğiz diye şimdiden inşallah bu Elazığ'daki bir e, Haziran'da bir bölge toplantımız var, danışma kurulu toplantımız var. Sizleri de davet ediyoruz. Şimdi bu vesileyle TÜMMER T V'den de davet ediyoruz.
Ama onu şekillendirip bunu da hep beraber değerlendirelim. Çünkü iki bin yirmi beş yılında hata yapmamamız lazım.
Evet.
Peki yükleme boşaltmayla ilgili neler söylemek istersiniz? Bununla ilgili ciddi şikayetler var genel müdürüm.
Yükleme boşaltmanın özellikle fiyatları ile ilgili ciddi şikayetler vardı. Onunla ilgili de biz tespitlerimizi yaptık danışma kurulunda. Ee, orada nasıl opsiyonlarla çalışmayı nasıl çeşitlendirebiliriz? Ee, onun değerlendirmesiyle ilgili bir dosya sunacağız sektöre.
Tamam, biz de bunu danışma kurulu toplantısında hem dernek başkanlarımızla hem birliklerimizle görüşerek bu işi beraber e, oturup çözmemiz lazım. E, bunu da buradan da yine Ticaret Bakanlığımız biliyorsunuz ciddi anlamda da yine fuarımıza teşvik veriyor.
Doğru.
De, yok, tavan fiyatı iki yüz yirmi bin lira civarındaydı.
Evet.
Burada da yine ihracatçılar birliklerimiz, Sanayi ve Ticaret Odası hem İzmir'in hem aynı zamanda Ticaret Odası ve Sanayi Odası ve
Evet, özellikle İzmir Ticaret Odası mesela İzmirli katılımcıların her birine stand desteği de veriyor.
ciddi anlamda da ciddi anlamda da bir destek veriyor. yüzde altmış bir destek veriyor, ben öyle biliyorum. Ve TÜMMER'de ciddi anlamda da ve yine Enerji Bakanlığımız olsun, Çevre Şehircilik Bakanlığımız olsun, Ticaret Bakanlığımız olsun bu bölgelerde bize destek veriyor. Evet, son programımızın sonuna geldik. Söylemek istediğin son neler söylemek istersiniz?
Tabii danışma kurulu toplantısında bir Haziran'da sektörün bölge istişare toplantısında e, bence ilk değerlendirme toplantımızı yapalım. Önemli kararlarımızı alalım. Bir de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın fuarımızla ilgili önemli bir tasarıma ilişkin tasarrufu olacağını ben öngörüyorum. E, kendisi bununla ilgili işaretleri zaten açılış konuşmasında da vermişti. Tasarım da gerçekten taşımıza çok daha fazla değer katacak bir mevzu. Özellikle bununla ilgili de çalıştığımızı sektörün bilmesini isterim.
Evet, Canan Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. İZFAŞ Genel Müdürümüze ee, sağ olun. Buradan da Cemil Başkanımıza da saygılar, selamlar. Biz de her zaman e, elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederim başkanım. Tüm sektöre selamlar, sevgiler.
Sağ olun.